Dilimize Arapçadan geçen şaka kelimesinin o dildeki anlamı hangisidir? A. Sefalet. B. Gülümseme. C. Bahane. D. Kurnazlık.
Peki.
Ben bunu biliyorum mu?
Biliyorsunuz.
Hayır, ben bilmiyorum.
Ha, ben mi? Ben bilmiyorum. Hayır hayır. Kesinlikle.
Ben de bilmiyorum. Çok açık.
Yok ben
Ama nedir acaba sefalet, gülümsemek, bahane, kurnazlık?
şimdi şaka yapmak, hani şakanın anlamı birini kandırmak anlamına geliyor. Ve tamam, sonuçta şaka yapınca gülümseme ya da gülümsetme ya da böyle bir amaçla güdülse de hani şakanın altında bence birazcık kurnazlık da yatıyor aslına bakarsanız. Bahanenin, yani şöyle bahane olarak olabilir. Onda şöyle bir durum var. Şaka yaptım dediğiniz zaman yaptığınız bir şeyi, yanlış bir şeyin üstünü örtmek için kullanabilirsiniz.
Hemen kolayca savunabilirsiniz değil mi?
Evet, savunmak için olabilir. Sefalet biraz uzak geliyor bu açıdan baktığın zaman. Yani gülümsemenin olacağını da düşünmüyorum. Yani şaka her zaman gülümsetmiyor. Bir de bir tarafa da...
Evet, biraz kolay gibi de duruyor.
Evet, evet. Yani direkt onunla bağlantılı olabilir. Yani şu anda gördüğüm kadarıyla bahane ve kurnazlık arasında kaldım. Şöyle düşünsem, bahane kelimesinin acaba Arapçası ne olabilir diye baksam. Yani tersten gidip olabilir mi? Bahane sanki, yani sanki bahane acaba kendisi Arapça kökenli bir kelime mi?
Bizatihi kelimenin kendi Arapça.
Kendisi Arapça mı? Yani sanki Türkçe gibi durmuyor.
Türkçe gibi durmuyor.
Yani bir kere büyük ünlü buna uymuyor.
Farsça olabilir mi? Bir ihtimal Farsça olabilir mi?
Evet, Farsça olabilir.
Ya da Arapçanın kendisi.
Arapça olabilir, evet. Kurnazlık daha böyle yani Türkçesi kullanılmış bir ya da Türkçe karşılığı bulunmuş bir kelime olarak duruyor. Ben fazla zamanınızı almayacağım. D kurnazlık son kararım.
Şaka yapıyorsunuz efendim.
D kurnazlık son kararım.
İnsan bir bana çek uzatma fırsatı tanır, bir şey yapar. <laughs> Kurnazlık.
Evet, ters köşe böyle oluyor işte. Yani şeyi kullanmam gerekirdi. Son siz söyleyin.
Ben biraz sefalete sizi yönlendirdim galiba, bilmeden ama.
Bilmedi ama olabilir.
Yani bir yıkım, bir
Evet, şu anki durum şaka olmuş oldu. Neyse.